Bakınız, enflasyon neydi? %30. Şimdi enflasyon ne? Değerli kardeşlerim, işte açıklandı bugün. %4,3. Tek haneli rakamdayız. Nereden nereye? Bu bir canavardı, değil mi? Bütün cebimizdeki canavardı. Parayı sömürüyordu sülük gibi. Ama bu modern sülükleri biz sildik attık. Artık bu evlerin bereketi oldu. Değerli kardeşlerim, bakınız, benim çiftçime Ziraat Bankası %59 faizle kredi veriyordu. Şimdi Ziraat Bankası %5 faizle kredi veriyor. Bu mu adalet, yoksa MHP'nin, DSP'nin, ANAP'ın yaptığı mı adalet? Nereden nereye geldik? Halk Bankası %47 faizle esnafa kredi veriyordu. %47. Şimdi o da %5 faizle veriyor. %5'le biz sübvanse ediyoruz. Bak nereden nereye geldik. Esnafı onlar sömürdüler, biz ise bereket getirdik. Aramızdaki fark bu. Sevgili kardeşlerim, aynen bu hızla devam edeceğiz. Durmak yok, yola devam. Bakınız, sizlerle bugün bu güzel havada, bu anlamlı havada, bu demokrasi ve özgürlükler mücadelesinde diyorum ki şu 39 günü iyi değerlendirelim. Koşalım, koşturalım. Ah be, ya ben şu komşulara gitmemiştim, onlara da gitseydim demeyelim. Hepsine gidelim. Gidelim, anlatalım. Anlatalım. Çünkü yüz yüze anlatacağız. Propagandayı böyle yapacağız. Çalmadık kapı bırakmayacağız. Hepimizin akrabası var, komşusu var, hepsine gidelim. Ve sevgili kardeşlerim, bilesiniz ki bizde ayrım yok. Biz belli bir bölgenin partisi değiliz. Biz sadece sahillerin partisi değiliz. Biz 780 bin kilometre karenin partisiyiz. Vatan topraklarının partisiyiz. Onun için 14 Ağustos 2001'de yola çıkarken biz ne dedik? Tek millet dedik. Niye tek millet? Çünkü millet kavramı o kadar geniş ki bunun içinde Türk'ü var, Kürdü var, Azerisi var, Romanı var, Boşnağı var, Gürcüsü var, Lazı var, Arnavut'u var. Aklınıza ne geliyorsa Türkiye'deki tüm etnik unsurlar bu millet kavramının içinde var. Onun için ne diyoruz biz? Tek millet diyoruz.
Ardından bir şey daha diyoruz. Nedir o? Tek bayrak diyoruz. Sevgili kardeşlerim, Esenyurt bir çeşnidir. Esenyurt farklılıkların zenginleştirdiği bir ilçemizdir. Esenyurt'u kim ilçe yaptı? Soruyorum, kim ilçe yaptı? Biz ilçe yaptık. Çünkü Esenyurt'un geçmişini iyi biliriz. Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum dönemlerini iyi biliriz. Ve hamdolsun şu anda AK Parti Belediyesi ile Esenyurt modern bir ilçe olmanın hazzını tadıyor. Daha da iyi olacak. Daha da güzel olacak. Sevgili kardeşlerim, bakınız şimdi burada bir şey söylüyorum. Şu bayrağımızın kırmızı rengi şehit kanlarımızın rengi değil mi? Değerli kardeşlerim, hilal bizim bağımsızlığımızın ifadesi değil mi? Yıldız şehitlerimizi temsil etmiyor mu? Peki bu niçin birilerini rahatsız ediyor? Soruyorum, neden? Neden? Değerli kardeşlerim, onun için ne dedik? Tek bayrak dedik. Tek bayrak. Üçüncüsü, 780 bin kilometre karelik vatanın tamamı bizim. 74 milyonun. Onun için tek vatan dedik. Vatan toprakları üzerinde ameliyat yaptırmayız. Öyle mi?